Korsanların kol gezdiği bu denizlerde artık gemileri bir eskortla beraber göndermek tek başına yeterli gelmemeye başladı. Onlar güçleniyordu. Benim de güçlenmem gerekliydi. Madame Kahina bana bir refakat görevi teklif etti. Karşılığında hayvanat bahçesi için kuzey rengeyiği verecekti. Kabul ettim tabi. Elimde güçlü gemiler var. Bu gemilerin boş durmasının bana bir yararı yok. Limandan yavaşça uzaklaşarak refakat edecekleri gemiye doğru yola çıkıyorlar. Zanaatkarlar benden bir üniversite istiyor. Krallığımın ilk üniversitesini hızlı bir biçimde inşa ettim. Öğrenciler üniversitenin bahçelerini doldurdular. Eğitimciler de yeni atamalardan dolayı mutlular tabi. Hat gemilerinden birine bir miktar kereste ve çelik kiriş yükledim. Yeni bir adayı daha ele geçirmenin vakti gelmişti. Ne kadar hızlı genişleyebilirsem rakiplerime o kadar üstünlük kurabilecektim. O yüzden hat gemisini yola çıkardım. Bu arada benim hat gemileri refakat edeceğimiz gemiye doğru yanaştılar. Görevin başlaması için onlara onay verdim. Bu gemiyi sağ salim gideceği yere kadar götürmemiz gerekiyor. Etrafını sararak güvenliğini sağladık. Bazen küçük saldırılarla da karşılaştık. Ama gelen gambotlar tabii ki hat gemilerine karşı koyamadılar. Bu arada koloni için gönderdiğim hat gemisi hedefine ulaştı. Halk üzerindeki etkimi harcayarak buraya da yeni bir liman kurdum. Şimdilik kullanmayacak olsam da önemli değil. Yakında zamanı gelecektir. Ayrıca Madame Kahina'nın gemisini de istediği yere getirdik. Kendisinden 13.000 dolarla beraber rengeyiğini de aldım tabi. Daha sonra gemilere yeniden limana dönmelerini söyledim. Bu esnada yeni hat gemilerini üretmekten de geri durmadım. Etki puanlarını gemilere harcadığım için amiral rütbesi kazandım. Bu da gemilerin savaşma şevkini arttırıyor tabi. Gemileri ben kontrol ettiğim için artık topları daha hızlı dolduracaklar. Limana doğru dönen gemilere rotalarını değiştirip hapishaneye gitmelerini söyledim. Hazır elimde para bulunuyorken oradan kendime yararlı adamlar alabilirdim. Bu arada keşif için gönderdiğim gemi yeni bir bölgeyi keşfetti. Bölgedeki fırsat ve tehlikeleri gözlemek için derin sularda yol almaya başladı. Farklı bir coğrafyaydı burası. Bu coğrafyada yeni ürünler üretebilirdik. Bu bölgeye de Yeni Dünya adını verdik. Çünkü bizimkinden çok farklı yepyeni bir dünyaydı. Rakiplerimiz çoktan yerleşmiş ve burada yeni yerleşimler kurmaya başlamışlardı. Yani biraz geç kalmıştım. Adamlar pamuk tarlalarını bile yapmışlar. Olsun, geç olsun güç olmasın. Ayrıca bu bölgede Isabel Sarmento ile tanıştım. Ve kendisi bana burada bir yerleşim kurmam için bir gemi hediye etti. Bu hediyeyi memnuniyetle kabul ettim. Hat gemisi filosu hapishanenin yakınlarına demirledi. Ve Eli Blackward'la müzakerelere başladık. Onun sayesinde bir moda tasarımcısıyla tanıştım. Bu moda tasarımcısı dokumacıların iş gücünü azaltıyor. Aynı anda 4 üründe bir de yelken üretiyorlar. Yani artık yelken fabrikalarını devre dışı bırakabilirdim. O yüzden onu yanıma almak istedim. Bu arada videoyu sevdiysen beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Ayrıca destek olmak istersen bir de yorum bırakabilirsin.
Bir sendika binası daha yapmam gerekiyordu yeni insanlar için. Fakat bu etki puanımı dibe vurdurdu. Halkımın üzerinde daha fazla etkiye sahip olabilmem için yatırımcılar gerekiyordu. Fakat henüz o seviyede değilim. O yüzden nüfusumu arttırmam daha mantıklı bir seçenek olacaktı. Korsan gemileri hızla yükselmeye başladı. Ayrıca korsanlar hat gemilerini de ürettiler. Gün geçtikçe daha da tehlikeli bir hal almaya başladılar. Tabii ben de sürekli olarak hat gemisi üretimine devam ediyorum. Ama halkımın üzerinde artık yeterli etkim olmadığı için daha fazlasını üretemem. Elimde satabileceğim fazla miktarda ürün var. Onları gemilere yüklüyorum o yüzden. Yüklediğim gemilerin tamamıyla yeniden hapishaneye doğru yola çıkıyorum. Bu arada silah fabrikalarından birinde büyük bir patlama meydana geldi. Fabrikaların neredeyse tamamı alev alev yanmaya başladı. Daha da kötüsü itfaiyecilerin eğitimi henüz tamamlanmamıştı. O yüzden yola çıkmakta biraz gecikiyorlar. Kısa bir süre sonra ilk yangın söndürme araçları yola çıktı ve alevlere müdahale etmeye başladılar. Fakat patlamanın gerçekleştiği silah fabrikası tamamen küle döndü. Çevredeki olaylar dindiğinde buraya yeni bir fabrika inşa etmem gerekecek. Gemilerin tamamı hapishaneye yanaştığında ticarete başladım. Ve fark ettim ki burada sabun çok iyi para ediyordu. Hapishanenin bol bol sabuna ihtiyacı var. Pahalıdan alıyor yani. 500 bin dolardan fazla para kazandıktan sonra insanlara bakmaya başladım. Tuğla fabrikalarında çelik kiriş üretebilen bir adamla karşılaştım. Onu aldım tabi. Ayrıca insanların tiyatro ihtiyacını ortadan kaldıran soytarıyı da kattım ekibe. Soytarıyı aldıktan sonra bir aktörle karşılaştım. Mutluluğu da arttıracaktı bu. O yüzden soytarıyı geri verip aktörü aldım daha pahalı bir fiyata. Tabi yaptığım alışverişlerle param suyunu çekti. Tüm gemilere yeniden limana dönmelerini söyledim. Bu esnada da yağmur bastırdı. Bendeki de şans işte. Halkımın benden bir isteği vardı. Bir pasta şefi varmış da onu bul diyor. Pazar alanında olduğunu söyledi. Neyse ki onu bulmam çok vaktimi almadı. Pasta şefini de bulmuşken kendime aldım tabi. Fırınların verimini arttıracak bu arkadaşım. Ama benden istekleri de bitmiyor. Çiftçinin domuzları kaçmış, domuzları bulur musun diyor. Kaçırırken bana sordu sanki. Bir de bir tane de değil, 5 tane yani. Ben de dikkatli bir biçimde şehrin sokaklarına göz atmaya başladım. Neyse ki pembe oldukları için diğer şeylerden rahat ayırt edilebiliyorlar. Kısa bir süre sonra tüm domuzları toplayıp teslim ettim. 5 tane sucuk verdi. 5 sucuğu ben sana vereyim, bir daha benden böyle şeyler isteme. Neyse, yardım olur. Sevaptır yani. Gemiler limana doğru gelirken benim de aklımda bir şimşek çaktı. Yeni liman yaptığım adayı büyük bir sabun üretim adası yapmaya niyetlendim. Böylece burada ürettiğim sabunları hapishaneye satarak büyük miktarda kar elde edebilirdim. Tabi bu atölyelerde çalışacak insanlara ihtiyacım olduğu için öncelikle küçük bir yerleşim yeri kuruyorum. Bu sırada gemiler de geldi tabi.
Gemileri boşaltır boşaltmaz hepsine keresteler yüklemeye başladım. Tuğla lazım olacağı için bazılarına tuğla da yüklüyorum. Ayrıca iyi miktarda içki üretimim var. Diğer adaya içki tedariğini de buradan sağlayabilirim. O yüzden oradaki insanların biraz olsun eğlenebilmesi için içki de götürüyorum. Hatta hat gemilerinden bir tanesini sürekli oraya sevkiyat yapması için ayarladım. Ana adadan içki doldurarak Sabun Adası'na bırakacak. Tabii oranın Sabun Adası olarak anılmasını da istemiyorum. O yüzden buradaki adanın adını da Azura koymaya karar verdim. Lazım olur diye çelik kiriş ve pencere de koyuyorum gemilerden bazılarına. Sonuçta orada bir inşaat olacak. Git gel yapmanın manası yok yani. Tüm gemiler yüklendikten sonra yavaştan yola çıkmaya başladılar. Ticaret ağım artmaya başladığı için yeni liman ofisleri inşa ettim. Böylece artık gemiler ticaret limanından değil iskelelerden de yükleme boşaltma yapabilecekler. Beklediğim tüm ürünler geldiğinde yeni evleri inşa ettim. Eğer burada büyük bir sabun çiftliği kuracaksam bol miktarda insana ihtiyacım var. Yeni kurduğum evlerle nüfusumun artmasının ardından yeni bir de sendika binası inşa ediyorum. Tabi burada çalışacak insanların bir de kıyafete ihtiyacı olacak. O yüzden küçük de olsa bir koyun çiftliği de kurmam gerekiyor. Kıyafet üretilebilmesi için koyun çiftliklerinin ardından dokuma atölyesi de gerekli. Azura'da da birçok ev işçi sınıfına yükseldi. Bu arada hat gemilerimden ikisi büyük bir saldırıya uğradı. Komutayı tabii ki kendim ele aldım. Korsan Gambot Fırkateyn ve hat gemisi bizimkileri sıkıştırdı. Bu saldırıyla beraber iki hat gemisini kaybettim. Annie Harlow ateşkes teklif ediyor. Ama karşılığında 150 bin dolar istiyor. Teklifi reddettim. Hat gemilerini tekrar rahatça yerine koyabilirim. Ben iki hat gemisi kaybetmiş olsam da Annie Harlow da iyi kayıp verdi. Tabii ben kaybettiğim hat gemilerini hemen yeniliyorum. Ayrıca büyük planım için çalışmalara da başladım. Düzenli bir biçimde ilk domuz çiftliklerini kuruyorum. Tabii yakınlarına yağ fabrikalarını yaptım. Ben bununla uğraşırken yeni bir korsan tehdidiyle daha karşılaştım. Jean LaFortune beni tehdit ediyor. 120 bin dolar vermezsen savaş kaçınılmaz diyor. Tabii bende de ite köpeğe verecek para yok. Bunu reddettim. Yeni dünya büyük oranda keşfedilmişti ve yeni dünyada henüz ele geçirilmemiş büyük bir adayla karşılaştım. Yakınlarındaki adada petrol yönünden bir hayli zengindi. Petrol yatakları uzaklardan gözüme çarpmıştı. Jean LaFortune sözünün eriymiş. Bana savaş ilan etti. Buradaki iki gemimi hızlı bir biçimde kaçırmaya niyetlendim. Çünkü tek bir hat gemisiyle burada üstünlük sağlayamayacaktım. İki gemiye de birlikte eski dünyadaki Pentown'a dönmelerini söyledim.
Rakiplerimden bir hayli geri kalmıştım. Sömürülecek bu yeni bölgelerde hayatta kalma savaşı benim için çok daha zorlu geçecek gibiydi. Domuz çiftliklerindeki siloları çalıştırabilmek için tahıla ihtiyacım var. O yüzden buradaki adada da yeni tahıl çiftlikleri kurmaya niyetlendim. 6 çiftlik şimdilik yeterli olacaktır. Olmazsa devamına daha sonra bakacağım. Neyse ki yeni dünyadaki gemiler herhangi bir saldırıya uğramadan açık denize çıktılar. Yavaştan eski dünyaya doğru yol alıyorlar. Gemiler yeni dünyadan sağ salim Pentown'a geldi. Yeni bölgenin keşfi ve gemilerin sağ salim geri dönmesiyle beraber halk coşkulu bir kutlamaya başladı. Oğlum, atı nereden buldunuz bu arada? İlk sabun atölyesi işlemeye başladı. Bu arada nüfusum da 10.000'i geçti. Toplam nüfusum yani. Bu yöntem bana iyi para kazandıracak gibi görünüyor. Pentown sokaklarındaki festival uzun bir süre devam etti. İnsanlar doyasıya içerek eğlendiler. Bu da bana ekstra para getirdi tabi. Her şey yolunda, sabunlar üretiliyor derken beklemediğim bir şey oldu. Sabun işine kafayı fazla taktım diye halkı biraz fazla çalıştırmıştım. İsyan ettiler. Daha da kötüsü şu anda burada bir karakol bulunmuyor. Sevgili halkım, başımızın tacısınız dedik de abartmadınız mı biraz sizce de? Ya ne oldu yani günde 22 saat çalıştıysanız? Öldünüz mü ya? Ey dış güçler! Aç mısınız, açıkta mısınız ya? Yine bir dış güçlerin oyunuyla karşı karşıya kaldık ama halledeceğiz. Ey Amiral Visanta Silva, sen kimsin ya? Abi sen çok pasif kaldın bak. Halkı biraz daha galyana getir ki ben isyanı bastıran lider olarak bilineyim. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Şu evlere iki molotof atın ya. Çakmak yoksa çakmağı satabilirim ha. Şimdi yoldaş, buraları biraz ateşe vermeniz gerekiyor ki ben isyan çıkardım değil de hani itfaiye yaptım diye övünebileyim. Neyse ki kısa bir süre sonra tuğlalar geldi de buraya da karakollar yapmaya başladım. Hem de bol miktarda karakol. Ayrıca çıkardıkları yangınlar için daha çok itfaiye binası yaptım. Ben bunlarla uğraşırken güzel para birikti. Yaklaşık 600 bin dolar kadar. Festival sağ olsun. Ayrıca adada bir miktar sabun da üretildi. Artık bunları satmanın vakti geldi. Yükleyebildiğim kadarını yükleyip filoyu yola çıkardım. Filo yolda giderken bu sefer de Levis Carto'da isyan çıktı. Ayrıca burada da karakol bulunmuyordu. Oraya da karakol yapabilmek için biraz tuğla göndermem gerekiyordu. Gemilerimizden birisi korsan üssünün yakınından geçerken battı. Korsan taretlerinin hiç acıması yok. Ve batan gemi sancak gemimdi. Ona yüklediğim sabunlar da denize düştü tabi. Ve onları oradan almamın imkanı da yok. O yüzden getirebildiklerimle idare edeceğim. Önce yelkenliğe yüklediklerimi sattım ve şimdiye kadarki en karlı ticaretimi yaptım. Param 800 bin doları geçmişti. O yüzden yanıma alacağım adamlar konusunda daha rahat davranabilirdim. Herkes gemiye bindikten sonra filo Pentown'a doğru yola çıktı. Bu esnada Lewis Carto'ya ilk karakollar inşa edildi.
Beryl O'Mara müzesinden hayvanat bahçesine, hayvanat bahçesinden elektrik direğine, elektrik direğinden tren hattına her şeyini yapmış. Yani benden bayağı bir öndeler. Allah sonumuzu hayretsin bakalım. Ben de sabun yapacağım diye uğraşıyorum. Ayrıca şehirlerinde çoktan mühendisleri ağırlıyorlar. Sadece Beryl O'Mara değil, Amiral Vicente Silva ve bizim Prusyalı da o şekilde. Korsanlar o kadar kendilerini geliştirdiler ki artık benim limanlara kadar girmeye başladılar. Ama halledeceğiz bakalım bir şekilde. Ben de yeni aldığım adamları yavaştan limana indiriyorum. Neyse ki Levis Carto'daki isyan polis merkezleri sayesinde hasarsız bir şekilde bastırıldı. Korsanlar büyük problem olmaya başladı. Ticaret rotasına eşlik eden hat gemilerimden birini batırmayı başardılar. O yüzden diğer gemideki rotayı durduruyorum. Bir süreliğine limanda bekletsem daha mantıklı olacak gibi. En azından liman savunmasıyla beraber buradaki gemilere karşı koyabilir. Fakat arkadan daha fazla korsan gemisi geldi. Buradaki hat gemisini de maalesef kaybettim. En azından ellerinde imkan varken limana saldırmadıkları için mutluyum. Daha fazla gemi üretmenin vakti geldi. O yüzden tersanelere görev verdim. İki tersanede de üçer adet hat gemisinin üretimini başlattım. Ya ben korsanların kökünü kazıyacaktım ya da onlar benimkini. İlk vuran ben olmalıydım. Acilen yetenekli mühendislere ihtiyacım var. Fakat zanaatkarların mühendis olabilmesi için konserve yemek ve kürk mantolara ihtiyaçları var. O yüzden mümkün oldukça kürk manto ve yemek almayı planlıyorum. Yoksa işin içinden pek çıkamayacağım gibi duruyor. Ana adamda da üretim fazlası sabun birikmiş. Buradaki tüm sabunları alıp diğer adayla birleştirmeyi planlıyorum. Toplu bir satış yaparsam işime çok yarayacak kişiler alabilirim yanıma. Ben sabun satmayı planlarken sabun üretim tesisinde de bir isyan patlak verdi. Neyse ki yeni karakollar yapacak kadar malzemeye sahiptim. Bu karakollar buradaki isyanı bastırmaya yeter de artar bence. Ayrıca mümkün olan tüm gemilere de sabun yükledim. Sonra da farklı bir rota izleyerek gemilere hapishaneye gitmelerini söyledim. En azından bu şekilde korsan üssünün taretlerine takılmayacaklardır. Annie Harlow da gemi üretmeye devam ediyor. Tabii ben de boş durmuyorum. Gemiler sağ salim limana ulaştı ve tüm sabunları satmayı başardılar. 1 milyon dolara yakın param oldu. Yeni biriyle tanıştım. Bu ablamız diyor ki konserve yiyecek yapmak için binalarda sığır eti yerine domuzları işleyebiliriz. E dedim mantıklı. Gel o zaman. Birçok yararlı kişiyi aldıktan sonra tekrar limana dönüyorum. Fakat küçük bir problem var. Yakınlarında hastane bulunmayan bir yerde bir salgın başladı. Neyse ki hızlı bir hastane inşa edebilecek kadar bütçem vardı. Hastane inşa edildikten sonra atanan doktorlar hasta olan vatandaşlarla ilgilenmeye başladılar. Hapishaneden benim filo gelene kadar ben burada yeni bir filo oluşturdum. Ayrıca yeni gelenleri de sendika binalarına yerleştirdim. En önemlisi de tarif arşivcisini. Artık konserve yiyecek üretmeye başlayabilirdim. Uygun gördüğüm bir yerde gulaş mutfaklarını inşa ettim.
Zaten kırmızı biber tarlalarını daha önce yapmıştım. Domuzları da artık sığır eti yerine kullanacağız. Tabii gulaş mutfaklarının yanlarına konserve fabrikalarını inşa ediyorum. İlk fabrikayı inşa ettikten sonra ikincisi için biraz beklemem gerekecek. Bütün parayı harcadığım için param kalmadı. Gulaş fabrikaları yavaştan çalışmaya başladı. Hemen ardından da konserve fabrikasının bacasından küçük dumanlar çıkmaya başladı. Bu arada Beryl O'Mara savaş yoluyla bir adayı fethetti. Hayli tehlikeli olmaya başladı. Satın aldığım mantolar ve konserve fabrikasının çalışmasıyla da şehrimize ilk mühendis taşındı. Ardından da diğerleri onları takip etti tabi. Mühendislerin gelmesiyle beraber son yapılan hat gemilerinin inşaatını iptal ettim. Artık Duke sınıfı gemiler yapabilirdim. 2 adet Duke sınıfı gemiyi sıraya koydum. Bunlar hat gemilerinden biraz daha büyük ama çok daha güçlü gemilerdi. Bu arada gelen mühendislerden biri bana bir bilmece sordu.
My name is Lady Jane Faithfull, and it is my husband, Sir John, whose expedition is lost in the Arctic.
Önümde duran herkes sadece arkamda olanı görüyor. Bu nedir diyor. Bu muhtemelen ayna veya camdı. O yüzden bir cam fabrikasını işaret ettim. Ama doğru cevap pencereydi. Gelen mühendislerle beraber artık yeni teknolojilere erişim var. Mesela bunlar temel yapı malzemesi betonarme gibi. Dökümhanede külçeler üretiliyor ama bana kireç taşı ocağı lazım. Neyse ki Lewis Carto'da 2 adet kireç taşı yatağı bulunuyor. Lewis Carto'ya götüreceğim pencere ve çelik kirişlerle beraber o ocakları aktif hale getirebilirim. Zaten mesafe de fazla değil. Adanın hemen karşısı olduğu için eskort göndermeye de gerek duymuyorum.
We and tourist plans to spend my vacation here.
Kireç taşı yataklarını çalışır hale getirdim. Tabii onları bir yolla ana karaya da bağladım. Ve ürünleri depolamaları için bir de depo yaptım.
Such a quaint place.
Ağır makinalar kullanarak burada dağın derinliklerinden kireç taşı çıkaracaklar. Bu da benim beton bloklar yapabilmem için hayati önem taşıyor. Şehirdeki mühendis sayısı günden güne artmaya başladı. İnsanlarımız artık yalıtımlı ve dekoratif güzel binalarda yaşamaya başladılar. Altında kafe bile var. Daha ne olsun yani. Bu arada işçilerden biri bana bir havai fişek hediye etti. Mühendislerin gelişinin şerefine havai fişekleri patlattım. Tüm şehirden görülebilecek yükseklikte bir gösteri başladı. Halk mutlu tabi. Halk mutlu olunca da para harcıyorlar, öyle olunca ben de mutlu. Ana karaya sürekli olarak bir kireç taşı tedariği gerekiyor. O yüzden gemilerden birini bir rotaya ayarladım. Snapping Turtle isimli gemi mümkün olduğunca kireç taşlarını Pentown'a taşıyacak Lewis Carto'dan. Yani şu kadarcık yerde de herhalde saldırıya uğramazsın diye düşünüyorum. Düşününce Snapping Turtle biraz da kil taşıyabilir. O yüzden Lewis Carto'daki kil yatağına da bir kil ocağı oluşturdum. Ve gemi ambarlarından birini kil taşıması için ayarladım. Pentown'daki kil fabrikalarına bolca kil lazım olacak gibi görünüyor. Yeni Duke sınıfı gemiler göreve hazır hale geldi. Dediğim gibi hat gemilerinden çok daha işlevsel bu gemiler. Bir tık daha büyük ve çok daha güçlü. Konserve fabrikalarının hemen diğer tarafına da ilk beton fabrikasını yaptım. Bir tık kireç taşı zaten birikmişti.
O yüzden ilk betonarmeler yavaşça hazırlanmaya başlandı. Çalışın yiğitler çalışın. Memleketin dört bir tarafını demir ağlarla örmeden önce buraları betonla biraz güçlendirmek lazım. Bak sen yanlış yere atıyorsun, bak hep dışarı atıyorsun. Alo dayı. Bu esnada aynı silah fabrikası yine patladı. Oğlum tütün mamullerini tüketmeyin şu fabrikanın içinde. Patlıyor işte, bunu artık anlayın ya. Neyse ki itfaiyeciler zaten göreve hazırdı. Öncekinden antrenmanlılar yani. Sendika binasında çalışan korucu kömür fırınlarından kauçuk üretilmesini sağlıyor. 5 üründe bir de olsa benim için yeterli. O yüzden kauçuğu yeni dünyadan getirmeme gerek kalmadan bir bisiklet fabrikası kurabilirim. Tabi bisiklet fabrikasının çalışması için elektrik gerekiyor. Şimdilik çok gerekli olmayacak ama ilerleyen süreçte şart gibi görünüyor. Ben benim dük gemilerine bakıp gururlanıyordum. Bu esnada gözüme korkunç bir şey çarptı. Yani her ne kadar kalabalık da olsak, eğer alev atan bu korsan zırhlılarının sayısı artarsa, ki ben birine bakarken arkada bir daha gidiyor, benim için biraz problem olacak gibi. Özellikle alev atan gemiler benim yelkenlileri yakıp kavuracaktır. Şu silahlı olan zırhlı gemileri saymıyorum bile. Oğlum siz korsansınız, kendinize gelin ya. Bu kadar olmamalısınız sanki yani. Biz de korsandık da bunlara hiç erişemedik. Bir tık sıkıntı olacak gibi. Gemiler dolusu sabun satmama rağmen Eli Blackwood veya mahkumlar yeter artık demediler. Fiyatta oynamıyor yani. Tabi hapishanedekilere sürekli olarak sabun lazım. Yakmayan sabun. Yüzlerini falan yakıyorlar ya sürekli, o yüzden yüzümdeki gülümsemeyi görüyorum. Yapmayalım böyle şeyler. Ben de eski dünyada artık sabun üretimi konusunda bir dünya markası haline geldim. Bayan Rodriguez benimle tanıştı. Dedi ki beni alırsan oduncu kulübeleri ve kömür fırınlarından ekstra pamuk üretmeni sağlarım. Yani nasıl olacaksa artık. Biraz tuzluydu açıkçası fiyatı. Ama kürk mantolar üretebilmek için pamuğa ihtiyacım vardı. Aldım o yüzden. Yine benim için karlı bir ticaret oldu. Dediğim gibi bu sabun işi beni aldı yürüttü resmen. Ayrıca küçük vapurlarla şehre sürekli yeni turistler gelmeye devam ediyor. Bu da bana para kazandırıyor tabii. Küçük bir problem oldu. Manto üretmek için pamuğa ihtiyacım vardı. Ama pamuk fabrikasını burada inşa edemiyorum. Pamuğu önce işleyebilmem gerekiyor. Yanına kürk de koyduktan sonra manto fabrikasını inşa edebilirim. Yani dümdüz pamuk üretmiş olmamın hiçbir manası yok. 370 bin dolar boşuna gitti yani. Olsun, kazanırım. Biraz haydan gelen huya gitti gibi oldu ama halledeceğiz. Böyle dağınık gitmeseniz mi acaba? Korsanlar gelirse sektirirler çünkü. Korsanlar benim buralarda bayağı bir sağlam gezmeye başladılar. Belli ki bir sıkıntı çıkacak. O yüzden ben de benim gemileri bir araya topladım. Yani kayıp vereceğim aşikar. Ama ne kadar az kayıp verirsem o kadar iyi tabi. Neyse ki benim gemiler gelirken biraz daha uzaklaştılar. Dönmezlerse problem yok. Tüm gemiler sağ salim Pentown limanına ulaşmayı başardı. Ben bir ara harbi tırsmıştım çünkü. Ama dediğim gibi acilen kendimi toplayıp önce korsanların kökünü kazımam gerekiyor. Onlar buralardayken ben rahat rahat hareket edemeyeceğim gibi görünüyor.